Hepinize merhaba arkadaşlar. OlymposGamer'a hoş geldiniz. Among the Sleep oynuyoruz. Oyunu daha önce hiç oynamadım.
Mm?
Oyun eski biliyorum ama birkaç video izledim.
Hey, sweetie, did you finish your drink already?
Hoşuma gitti. Dedim çekeyim.
Careful, it might break. <laughs> Now it'll only be a minute.
Ne diyor?
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
Kırılmaz anne, o kırılmaz. Bu arada benim doğum günümü kutluyoruz.
Mm-hmm.
Bebek sanırım 2 yaşına mı 1 yaşına mı ne giriyor?
Mm-hmm.
Bence 1 yaşına daha ufacık çünkü.
Let me see. There and there. Perfect.
Hop.
<laughs> Oh, look at you.
Şuradan
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
<laughs> annenin tipi çok komik. Anne dur, top atacağım. Attım.
Happy birthday, sweetie.
Sağ ol annem benim. Beni doğurdun sen.
Wow, 2 years old.
Bugün 2 yaşındaymış.
I think I know a little someone who's ready for some cake.
Hiç göstermiyorum valla.
Chugga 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 choo choo.
Annem sanırım beyin özürlü.
Here it comes through the tunnel. Choo choo.
Tren geliyor, tren. Ben şurada 5 yapacağım.
I'll be right.
Nereye gidiyorum? Çabuk dön bak, yalnız bırakma, dağıtırım ortalığı. Ben pastayı yemiyorum. Ne oluyor lan?
What are you doing?
Anne! Pastanın içine ne koydun? Pastanın içine ne koydun? <laughs> Pasta kafa yaptı, dur. Pasta. Ne oluyor lan orada? Anne! Çabuk gel.
Hey, you.
Çabuk gel.
<gasps> Look what I found. I wonder what it is.
Oo.
Why don't we go upstairs and find out?
Kim getirmiş onu?
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
He anne. Söyle söyle, kim getirdi onu?
Mm-hmm.
Lan anne, gece seni görsem altıma sıçarım. <laughs> Vay. Ne diyor? Kırı okuyamadım. Oo. Karanlık ne lan? Hala geliyor. Hala geliyor.
Anne arkadan bir şey geliyor. Oo. Anne. Kolyen çok güzelmiş.
Here we are. Now let's see what's inside. Maybe it's a new toy. <laughs>
Oo. O ne lan öyle?
Okay, sweetie. Be a dear and play for a bit. Mommy will be right back.
O resimleri biz mi yapmışız? Ne güzel odam var. Ne diyor? Nesneleri tutmak için sol tuşa basın diyor. Hemen deneyelim bakalım. Bunu tutamıyorum ya. Bunu dur dışarı atacağım. Hop. Aha, attım vallahi attım. Bu da left control. Eğilmek için. Buradan mı çıkacağız? Buradan değil. Şu yastıkların üstünden mi? Heh, buradan. Dur. Yastık git. Hop. Atla. At. Ah, korktu korktu. Dur şu hediyeyi açalım. Dur in aşağı. İn. Abo. Hediye nerede? Hediye nerede? Hediye nerede? Bu ne? Hadi in aşağı. Buna basabiliyoruz. <laughs> Lan benim de böyle vardı ya küçükken. Ay, ne oynardık? O ne lan?
Hey, you found me.
Ha.
My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name?
Benim adım bilmiyorum ki ben ya.
Not much of a talker yet, eh?
Aa, git anneme sor. Evet, konuşamıyorum daha. Ya top oynayalım.
Let's play a game.
Oynayalım gel. Top oynayalım.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Evet, saklambaç oynayacağız. Tamam, bekle.
Come here.
Hop.
Turn around and cover your eyes.
Come here. Ne diyor? Tamam. Nesneleri itmek için.
There. You can look now.
Haha, gördüm ki, gördüm ki, gördüm ki.
<laughs> You found it.
Tabi lan bulurum ben.
Wow.
Seni şapşikmiş.
Is that a music box? Does it work?
Oo. Tabi çalışıyor. Burası kimin yatağı lan? Orası benimse. Ha, orası oyun yerim benim. Burası yatağım. Bak.
That's a nice melody.
Gel göstereyim sana. Evet. Ha, burada anne mikrofonu buldum. Gel. Gel annemi kandıralım. Gel korkutalım annemi. Bekle, bunu düzü nasıl? Düz. Heh. Gel bas şuna, konuş. Gel. Konuşamıyorum ben bunu. Basamıyorum bunu. Öf. Senden de bir şey olmaz ya. Bu arada sen nasıl konuşuyorsun lan?
What's this?
Sen... What this? Bu tren. Ha, o kitap.
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
Annem bana geceleri kitap okur.
We could use a drink, they sang and started to drill.
Hoppa.
Unless we reach water with our newly dug well,
Bu ne? Ha, bunu çekemiyoruz.
I think we'll have to bid each other fare thee well.
Ha, durun. Bowling oynayacağım. Hop hop hop. Hop. Ah, tam top. Bowling topu buradaymış.
Oh!
Atamadım. Yıktım be. Helal lan bana.
Does it run? How do you start it?
Gel lan senin kafanı bowling. Tabi çalışıyordur. Ben onu çalıştırayım, bekle. Bak buradaki düğmeye basıyorsun.
Whoa! Round and round and round.
Kaç kaç gezmesin. <laughs> Run run run.
Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something. We need someplace very dark.
Ne göstereceğim lan?
How about your closet?
Ne göstereceğim? Benim dolabım nerede? Dolabım bu mu? Ben Açamadım. Açamadım. Bunu çekmem lazım. Hadi. Çektim. Güzel.
It has to be darker. Shut the doors completely. Good. This will do nicely.
Kapadım.
I hope there are no monsters in here.
Oğlum bak kötü kötü şeyler yaptırtma bana. Canavar falan yok burada.
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
Bu abi benim dolabım, eşyalarım var.
You might feel a little bit safer. I don't think we're supposed to be here. We must be careful. I don't like this.
Ha, bu Teddy aydınlatıyor. Ne var orada? Aha, babamın paltosu.
Did you hear that?
Duydum duydum.
I Something's coming.
Sıkıca sarıl sarıl sarıl.
<laughs> There you are.
Ay!
What are you doing in the closet? Oh, are you playing with your new friend? Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you today?
Ya o kutunun içindeki ayı mıydı yoksa başka bir şey miydi ya?
You've got to stop hiding from Mommy. I hope you
Gizlenmedim anne, bu ayı beni götürdü oraya.
Mommy would be really sad if you didn't.
Umarım güzel bir doğum. Babam benim niye doğum günümü kutlamadı onu söylesene.
And now it's time for bed.
Ben uyumak istemiyorum.
If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Hayır. Bırak beni yere. Bırak. Oğlum değil. Senin gibi anne olmaz olsun.
Every day, a little boy and girl are sleeping now, all over the world.
Tipe bak.
And they're waiting just for you. We shouldn't keep them.
Ha.
Good night, honey. Sweet dreams.
Benim adım ne? Adım. Adımı söyle. Dandini dandini söylese direkt uyuruz. Anne. Ayıcık nerede? Ben şu an ayıcığa sarılmak istiyorum. Heh, buradasın. Kapı açık. Uyan uyan. Uyan gidelim. Kalk.
Oo. Lan. Aa, şimdi ben gidiyorum. Kim ittiriyor lan beni? Hey. Oha lan. Kim de rüzgar mı devirdi ya tam ben. Ayıcık nerede? Ayıcık neredesin? Sana sarılmak istiyorum ayıcık. Annem süpürge yapıyor. Gecenin bir yarısı. O ses buradan geliyor. Dur şunu çek şuraya. Hop. Çık şimdi. Aha, açtım. Vallahi açtım. Kim ağlıyor? Anne. Ha, ha. Çamaşır makinesi çalışıyor. Bunu kapatamıyoruz mu? Ha tamam. Oh be. Acayip ses yapıyormuş. Değil mi? İçini açacağız.
Oh, thank you. Something's
Oha.
not right. We need to find your mother.
Ne oluyor lan bu evde? Bak bence o pastadan oldu hepsi var ya, yemin ediyorum. Mantara bağladık. Dur şimdi. Yani o pastanın yüzünden oldu. Dur bakayım, ilk topu atayım aşağı. Bir şey varsa essin geçsin. Ay yok, temiz.
We have to be very quiet. You don't know what might be listening.
Kimse var mı? No. O ne lan? Birisi duruyor sanki. Ne? Köpek sesi geldi, dur. Bu ne? Bunu da. Köpek sesi geldi. Dur şuna. Eğil.
Anne. Lan. Kim geliyor? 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 Saklan. Kağıt buldum. Kapatamıyoruz mu bunu? Fişi yok mu fiş? Şu köşeye gideceğim ya, orada bir şey çıktı. Lan. Sarıl sarıl. Anne el. Vazolar. Meyve tabağı kırıldı. Dolap açılmış. Çek şu elmaları. Çıkabiliyoruz mu buraya? Dolapta ne var? Bu ne? Bakın frog. Aha, biberon. İçebiliyoruz mu? Boş. O dolapta yukarısını açabiliyoruz mu? Buraya merdiven koydularsa açabiliriz. Ne var orada? Orada bir şey yok. Devam. Burada ne var? Ha, burası saklanma yeri mi acaba? Dur, bekleyin. Şu sandalyeyi almam lazım. Gel. Anne. Oğlum yapılır mı lan bu? <laughs> Buraya konulur mu bu? Bu ne? Dışarısının kapısı. Ha, yine o kağıttan buldum. Bu ne? Yeni oyuncak. Benim oyuncaklarım burada ne arıyor? Bu ne? Mom. Annemle ben. Sarıl sarıl. Ay!
Ama annemin yatak odası falan yok mu ya, oraya gidelim. Aa, kapı açılmış. Kapı açılmış, kapı açılmış. Yok yok, sarıl sarıl. Ha, bir tane daha kağıt buldum. Oo, annem bir canavarla dövüşüyor. Ben ne yapıyorum orada? Ben ölmüşüm herhalde. Ya da düşmüşüm. Bakalım babamın masasında var mı bir şeyler? Çok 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 karanlık oldu. Bu ne? Babamın gözlüğü. Babamın para kası. Şşş. Usludur. Bu ne burada açılmış? Bir şey mi var acaba işte? Buradan sarı sarı. Çok karanlık oldu. Burada eşyalar var. Şu kapıyı açabiliyoruz. Kilitli. Ne yapacağım? Acaba boyum yetmiyor diye mi şey? Dur bakalım, çıkalım. Açıldı. Vallahi açıldı. Ben annemi bulmam lazım ama annem yok işte. Ha, annemin yatağı. Dur dur. Annem uyuyordur. Buranın eşyaları hep dağılmış. Anne ben geldim anne anne. Anne. Oy. Ne? Burada kim var? Kimse yok. Aa, gelme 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 gelme. Gelme. Saklan şuraya. Açamıyorum da. Acaba geliyor mu? Burada ne var? Ha, annemin ayakkabıları. Neyse dur, ben gideceğim şuradan. Ha benim. Ha biz şeye çıktık. Bir dakika. Sarılsana bir şuna. Bu ne? Ben parkta sallanıyorum. Hala şu köpek sesi var. Bulamadım.
Biz geldik. Ne? Bir dakika, bir dakika. Annem bir şeyler götürmüş. Ya şunu da şuradan çekin. Annemi götürmüşler. Ama nereye? Burası mutfak. Saat 12. Pamuk Prenses. Saat! Hay Allah'ım. <laughs> O neydi lan öyle? Şu <laughs> bebeğin <laughs> abi diyorum ya, şu pasta yaptı ya. <laughs> Ne yaptıysa. Sırıl sırıl. <laughs> Kalpten gideceğiz şimdi. Bu ne? Bu nerenin kapısı? Ha, aşağıda birisi var. Bu ne? Geçebiliyoruz mu buradan?
Oh, what is this?
Oo. Aa, ben de bilmiyorum bu ne. Bu benim ne? O kim? O kim? Annem mi? Anne.
<laughs> Can you see your reflection?
Evet evet, görebiliyorum. Ama bu sen değilsin değil mi?
It's her, but it seems more like a lady.
Bu ne? Aa, annemin kolyesini aldık. Dur dur. Eğil. Ne diyor tap? Bu ne? Bu anahtar. Ama dur şimdi ben şimdi kullanmayacağım herhalde bunu. Bu ne? Huhu! O neydi öyle? O Skydıra.
Hmm.
Oh.
Are you all right?
İyiyim. İyiyim, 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 iyiyim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel. Gel ben seni alayım kucağıma.
Whoa. What is this place?
Vallahi bizim ev acayip bir yerlerde. Neresi olduğunu hiç bilmiyorum. Ne yazıyor? Dur dur bir dakika. Ah be. Kaçırdık orayı.
A playhouse? What's that doing here?
Ha, bu şey <laughs> Don't Starve'deki domuz ev gibi. Girelim bakalım.
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
Ben seni oraya nasıl çıkaracağım? Ha, şuradan. Buradan seni atabilirim.
Whoa, look at this place.
Annem burada mı annem? O ne? Ne aldın yerde?
Listen. There it is again. It sounds like it's coming from behind this door. There must be a way to open it. It seems like these are connected somehow.
Şu sandığa bak, sandığa. Annem şarkı söylüyor.
Maybe it requires some sort of key. Is there anything we can use?
Ama bende anahtar var. Ama buraya mı bağlayacağız onu? Annemin kolyesi. Şimdi ne oldu buna? Bunu mu çevireceğiz? O çevir çevir.
Ah, look! What happened? Why didn't it open? Let's find a way to open it.
Bence bir şeyler daha eksik. Ha, annemin kolyesi. Ne yapacağım ki? Bence bunu burada bırakalım. Bölüm 2'de tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Gideyim. Bu da oturdu zaten. İzlediğiniz için teşekkürler herkese. Bol bol öpücük. Görüşürüz.